Ne bileyim ben yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Karşımda Ecem Çalhan ve Buçe Buse Kahraman var. Ecem şu anda Ordu'da. Evet, ne yapıyorsun orada? Önce bir dizi çekimleri falan var galiba. Ondan bahsedelim. Ondan sonra sana gelelim Buçe.
Tamam. Şu an Ordu'dayım. Yani e, bir seneyi geçtim Ordu'da olalı. Dizi için buradayım. Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ı çekiyoruz.
Aha.
Öyle devam ediyoruz yani.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Buçe, neler yapıyorsun?
Ben de iyiyim. İstanbul'dayım. İzmir'deyim diyecektim bir an. <laughs> İzmirli olduğum için. İstanbul'dayım. Burada çalışıyorum.
Peki şimdi e, sizin e, şeylere bakalım yarışmaya başlamadan önce. Instagram'lara bakalım. E,
<laughs> İçine gir şöyle.
Ecem, Ecem'e bakalım. Ecem'in en son fotoğrafına bakalım. E, Ecem çok böyle düşünceli bir fotoğraf e, paylaşmış. Şunu biliyorsun ama biz bir like, PowerTürk bunu beğendi diyelim ve şu anda otuz bir bin sekiz yüz seksen ikiye ulaşmış oldum böylelikle.
Her zaman.
Hemen arkasından sana bakalım, senin fotoğraflarına. Ama e, profile girince benim ilk dikkatimi çeken şey ne oldu biliyor musun?
Hı.
iki yüz yirmi iki. Böyle ben iki yüz yirmi iki kişiyi, üç yüz otuz üç kişiyi takip ederim gibi şeyler var. Sen de onlardan biri misindir? Hep onu orada mı sabit tutuyorsun?
Ha yok ama ben şey yani o takip ettiklerim için yapmıyorum ama genelde böyle televizyonda işte ses seviyesini falan hep çift rakamlarda tutarım. Öyle bir takıntım var yani.
Peki fotoğrafını da PowerTürk bunu beğendi diyelim. Çok güzel. Bu neresi burası? İzmir mi?
E, ha- havalimanında bir çekim yapıyorduk İstanbul. O zaman çekilmiştim.
Çok güzel bir fotoğraf. Ve, ve hemen arkasından yarışma sorularına geçiyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırım.
Birbirinizi tanıyorsunuz sonuçta böyle. Uzun zamandır birbirinizi tanıyan insanlarsınız, kankalarsınız. Ee, en iyi kim atar? Ecem, ne diyorsun?
Hmm. Buçe atar ya.
Öyle mi? İddia, iddiasız mı başlıyorsun yani?
Evet evet. Ben iddiasız başladım. <laughs>
Bakalım, bence sonradan açılmış gibi bir halim var. Bana öyle geliyor.
Göreceğiz bakalım.
Bakalım en iyi kim atacak? Ee, ilk soruyla başlayalım. Bin, şimdi bugün bilgisayarla alakalı bir problem yaşadı Buçe. Ee, ama artık aramızda bilgisayarla alakalı soruyla başlıyoruz. Çünkü onun için söyledim. bin dokuz yüz kırk altı yılında kullanılmaya başlanan ilk bilgisayar ENIAC diye bir bilgisayar kaç kilogram ağırlığındaydı?
kaç kilogram ağırlığında olabilir? bin dokuz yüz kırk altı yılında ilk kullanılan bilgisayar kaç kilo, kaç ton ya da artık o size kalmış. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada her yarışmada birisi böyle ilk girdiği zaman ya çaktırmadan soruları acaba önden sen bana versen nasıl olur falan gibi bir şeyler söylüyor. Bugün de bu bunda sekmedi. Bu sefer de Ecem söyledi. Bunu da söyleyeyim.
Gerçekten ben ayarlamaya çalışırken her şeyi.
Ya. Hayır, do-
Şansımı deneyeyim dedim ama yemedi.
Yok öyle bir şey olmaz tabii ki. Hemen alalım cevapları hadi kızlar.
Hop.
on beş kilogram.
Ben beş dedim.
Evet.
Vardır bir on beş ya.
on beş kilogram dedi. Buğçe beş kilogram dedi. Muhteşem bir cevap gerçekten. Ee, kimden geldi? Ecem'in cevabı evet doğruya en yakın.
Kaçmış gerçeği?
otuz ton.
Of.
Düşündüm biliyor musun ama bu kadarını da düşünmemiştim.
Evet, tam otuz ton ağırlığında ve, e, evet soruda Ecem'e puan verdik şu anda. Ecem bir.
Özür dilerim kardeşim. <laughs> Başka soru ya artık.
Peki ikinci soruya geliyoruz hemen. Bakalım ikinci soruda eşitliği yakalayabilecek mi Buğçe? İkinci soruda şöyle. Ee, şimdi bu hafta Amerikan seçimleri vardı ya, başkanlık seçimleri falan, hep bunu konuştuk. Bununla alakalı bir soru. George Washington Amerika Birleşik Devletleri'nin kaçıncı başkanı olabilir? Ne bileyim ben. Buğçe bayağı düşündü. Şimdi
Sonuçta kırklarda mı?
<laughs>
Trump, ondan önce kim vardı falan diye.
Allah Allah.
Var.
Atıyorum şu an. <laughs> İyi atıyorum şu an, sallıyorum.
Gösteriyorum artık.
Evet.
Biraz dur göstereyim. Gösteriyorum.
Yazdım tamam.
George Washington Amerika Birleşik Devletleri'nin kaçıncı başkanı olabilir?
Senin-
Ecem ve Buğçe mısınız? Hemen alalım. otuz altı.
Çünkü sonuçta kırklarda bir şeydi.
Ecem otuz altı dedi. Buğçe otuz dedi. Bu sefer puan.
Yine bilemedim değil mi?
Hayır bildin. En yakın cevap senden geldi. Çünkü George Washington Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk başkanı.
Hadi canım.
Evet.
Nasıl ilk olabilir ya? Bana nedense hep sonlardaymış gibi geldi.
Evet, bu sefer puan ikinci soru Buğçe'ye gitti. Tebrik ediyorum. Şu anda bir bir oldu skor. Ve hemen üçüncü soruya geliyoruz. Ee, Instagram'da dünyanın en çok beğeni alan fotoğrafı.
Biliyor musun?
Aa, neydi o ya?
Evet.
Şey, dur.
Mı bilen? Söyleyeceğim, onu söyleyeceğim.
Ha, tamam.
Yumurta. Sadece bir yumurta fotoğrafı. Instagram'da en çok beğeni alan fotoğraf. Hatta Kendall Jenner'ın o bebeğin elini tutması, e, paylaştığı o fotoğraf en fazla beğeni alan fotoğraftı. E, on sekiz milyon
Ben takmam lazım. Kapanacak.
Daha sonra, e, bir yumurta fotoğrafı. Onu geçti. E, o yumurta fotoğrafı Instagram'da kaç beğeni almış olabilir? Bugüne kadar Instagram tarihinde en çok beğeni alan fotoğraf o.
Niye güldün?
<laughs> Söyleyemem.
Biliyor musun cevabı?
Hayır.
Hatta şöyle bir şey var. E, Kendall Jenner o sadece bir tane yumurta, e, fotoğrafı onun fotoğrafından daha çok beğeni aldı diye, e, bir tane yumurtayı böyle asfalta kırdı falan, böyle onunla dalga geçti kendince bir şeyler yaptı falan. E, öyle durum var.
Hayır.
Instagram dünyanın en çok beğeni alan fotoğrafı yumurta. Kaç beğeni almış olabilir? Şu anda durum bir bir. Güzel gidiyor.
Hazır mısın?
Mısınız? Hadi o zaman hemen alalım doğru ya cevapları.
<laughs> Kaç?
Hadi aynı anda kaldırın. yirmi milyon ve yirmi üç milyon. Peki.
Çok yakın.
Cem yirmi milyon dedi. Buğçe yirmi üç.
Kesin Ecem.
Atak geldi Buğçe'den çünkü elli beş milyon beğeni almış. Bir yumurta fotoğrafı Instagram'da.
Aşkım söylemişsin, onu da yanlış söylemişsin.
Ko- bir dakika.
Sevgili
Şu an Ecem'in diskalifiye olması gerekiyor.
yanında sevgili var, onu biliyoruz ama, e,
Sevgili desteği alıyor.
yo yo aldığını zannetmiyorum. O yapmaz öyle bir şey.
Ben iki yüz milyon <laughs> yazmıştım.
Yani, e, alıyorsa bile sevgili desteği şu anda çok iyi alamadığı belli. Çünkü sen ön. Onun için rahat ol. Peki cevap hızlı alırsak aklında da böylelikle so- şey kalmaz yani böyle. Onun için şu anda iki bir Buğçe önde ve geldik biz dördüncü soruya. Dördüncü soru da şöyle. Bugüne kadar kaydedilmiş en büyük dalga kaç metre yüksekliğindedir? Bugüne kadar kaydedilmiş en büyük dalga. İkiniz de sola yukarı bakıyorsunuz. Bunun anlamı nedir?
Düşünme.
<laughs>
Evet, bugüne kadar kaydedilmiş en büyük dalganın yüksekliğini soruyorum. Şu anda bu önde.
Ben yazdım.
Bakalım.
<laughs> Sana göstermeyeceğim.
<laughs> Burçe hazır mısın?
Evet, emin olmayarak.
Tamam.
Ben de apartmandan yola çıkarak.
Bugüne kadar otuz metre, kırk iki metre dedi Burçe ve Ecem de otuz metre dedi. Doğru cevap seksen beş metre. Şu an
Yeter. <laughs> Hep büyük yazan kazanacaksa görürsün şimdi.
yani yardım alıyorsa bile çok iyi alamıyor o yardımı. Onun için rahat
Vallahi almıyorum ya, böyle yardım olur.
yardım ol öyle, evet evet. Peki gelelim. Şu anda durum üç bir. Burçe Buse, Ecem Çalhan üç birlik, evet, önde görünüyor.
Kaçta bitiyor?
Senden bir atak bekliyoruz şu anda. Geldik beşinci soruya. Beşinci soruda şöyle. Dünyanın en çok dil konuşulan ülkesi Papua Yeni Gine, Yeni Gine'de kaç dil konuşuluyor olabilir? Dünyanın en çok dil konuşulan ülkesi Papua Yeni Gine'de kaç dil konuşuluyor olabilir? Hadi bakalım. Kaç dil olabilir yani?
Yazdım.
Yazdın. Burçe Buse.
Hı hı.
Hemen alalım o zaman hızlı bir şekilde. sekiz dil.
Oo.
Ne, o neydi peki? Ben onu anlamlandırmaya çalışıyorum. O.
Sekiz yazmış, çok yakınız. Bakalım bunu da kaybedersen.
Peki yedi dil dedin sen de. Doğru cevap söylüyorum. sekiz yüz altmış dokuz dil.
Yine sen kazandın.
Burçe anlamaya çalışıyor. Diyor ki yani şimdi ben komşumla bile ben aynı dili konuşamadıktan sonra ne anlamı var?
Evet, çok geldi bana ya. Ne kadar çok.
Ama doğru cevap bu. Dünyanın en çok dil konuşulan ülkesi gerçekten Papua Yeni Gine'de sekiz yüz altmış dokuz dil konuşuluyormuş. Durum şu anda
Ama kaç kişi yaşıyormuş ki orada, bir de o da var.
o nüfus konusunda herhangi bir bilgim yok ama durum şu anda dört bir Burçe Buse.
Teşekkür ederim Ahmet. <laughs> Moral verdiğin için. <laughs> Çok motive edici.
Evet, sonradan geldi ama
Ama
evet açıldı. Geldik şimdi altıncı soruya. Ee, Eyfel Kulesi'ne giden var mı?
Evet.
hayır, ben gitmedim.
Yok, peki.
Yani
Ee, o zaman tahmin ederek tabii ki yapacaksınız her zaman <laughs> olduğu gibi. Bunda da yine Eyfel Kulesi'nin en tepesine çıkana kadar kaç basamak vardır?
bu sorular gerçekten zor ama.
Ne bileyim ben soruları işte bunların hepsi.
<laughs>
Yani şöyle bir tahmin edin. Ee, en tepe noktasına, zirveye çıkın, çıkıldığın zaman, e, kaç basamak çıkmış olursun?
Evet. Hazır. Evet, Burçe hazır. Ecem'i bekliyor.
Ecem kopya bekliyor galiba.
Hiç cevap veresim yok buna ama vereceğim. <laughs> Kopya mı bekliyorum? Orayı duymamaya çalışıyorum.
Kaç? üç bin. üç bin ve beş yüz elli puan Ecem'e gitti. Ee, üç bin demişti ve en yakın cevabı da altıncı soruda o verdi. Şu anda durum dört iki oldu. Geldik son soruya. Peki bakalım son soruda ne olacak? İstanbul Boğazı'nın yaklaşık uzunluğu kaç kilometredir? Ya bu böyle hani zorlarsan bilinebilecek bir soru. O da çok zorlarsan yani hani. İstanbul.
Şimdi İstanbul'da hiç alakası olmayan bir insan olduğum için şu an.
Değil mi?
Ya İzmir Saat Kulesi'ni falan sorsanız hadi belki bu şeyle bulurduk da İstanbul'da hiç yaşamadım.
İzmirli misin?
Evet.
Sen de İzmirlisin. Burçe de İzmirli.
O da İzmirli.
Evet.
Siz İzmir'den tanışıyorsunuz.
Gibi de
<laughs> Yani aslında değil, evet.
Şey gibi oldu bu. İzmir'de birbirimizi tanıyorduk da çok sevmezdik İzmir'de birbirimizi. İstanbul'a gel.
Ya,
ya o, okullar arası tanışılıyordu o sırada. Aynı anda aynı bölümlerde okuyorduk. Öyle sonra da yolumuz aynı menajerlikte kesişti falan.
Sen, e, dokuz Eylül'de mi okuyordun? Sen de.
Burçe dokuz Eylül'de. Ben Süleyman Demirel'de okuyordum.
Ha yani aile İzmir'deydi ama sen Süleyman Demirel.
Evet.
Bölüm olarak
Yani oyunculuk ikimiz de.
oyuncu.
Aha, güzel sanatlardaydık ikimiz de işte. Ben bir sürü arkadaşım var İzmir'den. Bir Burçe'yle arkadaş değilim herhalde. Okulun çoğuyla arkadaştım zaten.
İ- İsmen biliyorduk.
Aha.
Evet.
Sonra arkadaş olduk.
Güzel. Ama bir senedir Ecem Ordu'daymış. O dizi çekimlerinden dolayı bayağıdır görüşemiyorsunuz o zaman.
Evet.
Görüştük aslında yine bir iki defa ya. Ben İstanbul'a gelme durumunda olduğumda zaten Burçe'yle oluyorum genellikle. O zaman onu görüyorum yani. Aslında İstanbul'a gittiğimde sadece Burçe'yi falan görüyorum diyebilirim. <laughs>
Zor ya. Yani düşünsene şimdi sen Ordu'dasın, e, ve bir senen, bir senedir oradayım dedin ve hayatın o otel odasında geçiyor.
Evet.
Değil mi?
Ağlamaya başlıyor şimdi.
<laughs> Yani otel dışında settesin zaten. Set dışında da otel odasındasın yani. Yani gez, gezmeye geziliyor da yine alıştım ya.
Ha.
Alışıyor insan bir zaman sonra.
Sen peki, e, böyle bir hayatı seviyor musun e, Burçe?
E, Ecem'inki gibi mi?
Evet.
E, Bana açıkçası çok keyifli geliyor. Hatta ben ona da söylemişimdir belki. Yani benim hoşuma giderdi. Çünkü ben e, yalnızlığı seven bir insanım. Yalnız kalmayı, kendimle vakit geçirmeyi çok seviyorum. O yüzden hoşuma gidebilirdi. Evet, bir yerde zorlayabilir. Kendi e, tamamen ortamında olamamak.
Ama sürekli evin toplu olmasından <laughs> iyidir.
<chuckles>
Burada da biz topluyoruz yine. <laughs> Bir zaman sonra öyle oluyor.
Bak or- Ee, peki. An-
Belki ileride görürüz Burçe'yi bir şehir dışı işinde. O zaman yine böyle bir denk gelirse.
Her gün ağlayarak Ecem'i ararım.
Ev toplamayı pek sevmiyor, onu anladık. Peki.
Hayır, düzeni çok seviyorum. Düzeni çok sevdiğim için de sürekli toplama ihtiyacı hissediyorum.
Ha.
E, Bir süre sonra da sıkıcı oluyor. Mesela uyanıyorum, toplamaya başlıyorum, bakıyorum bir saat geçmiş, her yeri <laughs> topluyorum.
Bu arada yeni eve taşınmışsın sen. O zaman yeni evinde sana mutluluklar dileyelim.
Kanka ben her şeyini anlattım.
Teşekkür ediyorum. Ee, <laughs> Ecem hala gelemedi ama bekliyorum kendisini.
Sen önce zaten biz seninle alakalı konuşmuştuk.
İnşallah.
Türk dizi sektörünü bayağı böyle, e, anlattı bana neler olduğunu, neler bittiğini, her şeyi biliyorum artık yani. E,
Her şeyini anlattım Burçe. <laughs>
<laughs> Biraz.
Vallahi böyle bir durum oldu, onu da söyleyeyim. Peki son soruda İstanbul Boğazı'nın yaklaşık uzunluğu
Aa.
Heh, evet.
olabilir. Oraya
Uzunluğu mu kilometresi mi?
kilometre işte. Karadeniz girdin, Marmara Denizi'nden çıktın.
Tamam.
Kaç kilometre çekiyor? Ne olabilir?
Çok yoktur ya.
Ya genelde şöyle bir şey var. Ben bunu etrafımda da konuşuyorum. Kadınlar genelde mesela mesafeleri, e, dakika olarak hesap ediyorlar. E, erkekler de kilometre olarak bakıyorlar mesela. Ben bana birisi şey diyor işte on beş dakika sürer. Abi kaç kilometre diyorum mesela. Direkt mesela kaç kilometre? Benim için
Evet.
Hmm.
zaman ve uzun
Evet evet.
Doğru.
öyle değil mi?
Mesela bazen arkadaşlarım şey diyor, "E, bu iki kilometre nasıl sen on dakikada yürüdüm diyorsun. Hatta geçen gün arkadaş çok yakın bir arkadaşım var Özel şey dedi. Sen acaba birazcık abartıyor musun bu şeyleri? Hani on dakikada gitmen imkansız bu kilometreyi <laughs> falan diyordu bana. Sürekli ben dakika olarak evet.
Sen dakika olarak hesap ediyorsun. Kadınlarda bu değişmiyor. Ya ben bütün kız arkadaşlarım kaç dakika diyor. Bütün erkek arkadaşlarım da aynen benim gibi kaç kilometre. Bu, bu net yani. Bu hiç değişmiyor. Böyle bir durum var. Şimdi kilometre burada daha nesnel bir şey. <chuckles> Belli yani, kilometresi belli ama İstanbul Boğazı'ndan, e, işte Karadeniz'den girip, e, Marmara'dan çıkman belli değil. Hani ne kadar zamanda çıkarsın bilemeyiz ama burada kilometreyi soruyorum ben.
Ki benim tarif etme, bu konularda düşünme yetim çok kötüdür ya. Neyse yazdım ben.
Ben bir şey yazmıştım, değiştirdim. Şimdi inşallah pişman olmam.
Hadi bakalım. Pişman olacağın bir şey yok zaten, her şekilde aldın sen bunu.
Oo. <laughs> Bu nasıl bir yarışmaymış ya? <laughs> Adam sen geliyor.
Bir soru daha talep ediyorum Ecem için.
Söyleyeceğim.
<laughs> Böyle bir şey kabul etmiyorum. Al.
beş kilometre, yirmi kilometre.
Küçük düşünürüm. <laughs>
yirmi dokuz nokta sekiz kilometreymiş arkadaşlar.
Kaç?
Yani otuz kilometre yaklaşık. Son
Ben yarışmanın bir daha oynanmasını talep ediyorum. <laughs>
<laughs>
Artı beş soru daha istiyorum.
Genelde, e, bütün hepsinde, bütün yarışmalarda, e, yenilen taraf diyor ki iki soru daha sorsan nasıl olur acaba? Yani hani yenilen pehlivan olayı burada da geçerli diyor genelde. E, yedi sorumuz vardı ve kazanan Buğçe oldu. Var mı söyleyeceğiniz kapatmadan önce bir şey?
Ee, teşekkür ederiz. Çok keyifliydi. Ee, zor değildi benim için falan. Öyle saçma şeyler söylüyorum. Çok kolaydı sorular. Zaten bildiğim şeylerdi. Hiç zorlanmadım.
Ve Buğçe yalnız, e, ağır başladı ama tempolu bitirdi. Güzel yani böyle yaptı.
Ben soruları ver demiştim bana. <laughs>
Yani iki tanesini verseydim aslında sorulardan böyle olmazdı. Daha böyle farklı bitebilirdi.
Olsun. Kısmet değilmiş.
Senin var mı söyleyeceğin başka bir şey?
Yapacak bir şey yoktu. <laughs> Hakkı olan kazandı. <laughs>
Daha iyi atan kazandı.
Evet. Demek
Adaya veda ediyorum. <laughs>
Buğçe evet daha iyi attı ve kazanan Buğçe oldu. Tebrikler bir kez daha. Kızlar çok teşekkürler. Ee, çok keyifli e, sohbet ve
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
oyundu. Umarız bu artık karantina durumlarını aşarız da sizi de burada, e, ıs-, şey yaparız, misafir ederiz ve o dediğin tatlılardan size de burada ısmarlarız.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Umarım. Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.